İnce ince bir kar yağar fakirlerin düzüne. Neden felek inanmıyor fukaranın sözüne? Öldük öldük biz açlıktan, etmem ne olur. Kimi mebus kimi vali, bize tahsil haramdır. Dayanamam artık senin bu yalancı pozuna. Yandık yandık bize okul, bize yol, bize hayat, etmem ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Adam mı ölür yol yapılınca, okul olunca, hayat bulunca, ne olur, ne olur, ne olur.